Selamun aleyküm arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte, kardeşimle birlikte bu harfleri, oyun harflerini oynayacağız. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, başlamadan önce like atmayı unutmayın. Geçiyoruz.
Bak,
Evet, başlıyoruz. Evet Reşocuğum, bu ne?
bu hepimizin Elif B.
Evet, bu ne? Aferin. Evet arkadaşlar, yine aynısı çıktı. Neymiş?
Hmm,
Eh, Elif B. Sesli söyle de.
Elif B.
Evet. Bu ne? Neymiş?
Ne?
Aferin. Evet, başla.
Hayın hayın.
Evet, pek söyleyemiyor küçük olduğu için. Evet, ne bu?
Şodat.
Aferin. Evet, bu ne?
Cim.
Aferin. Bu ne?
Mim.
Aferin. Peki bu ne?
Elif.
Aferin sana. Söyle bakayım.
T Ş.
Evet, bu T, bu S. Aferin sana.
Annem ne?
Evet arkadaşlar, yine mim çıktı. Neymiş?
Mim.
Aferin. Şimdi öbürsüne geçiyoruz. Bu ne?
Yemrif.
Aferin. Bu ne?
Vav.
Aferin. Bu ne?
F.
Bu? Ne?
Kaf.
Heh. Şimdi öbürüne geçiyorum.
Kaf.
Evet, bu ne?
Hmm, Elif B.
Ne? Bu?
Arkadaşım Mim.
Evet, bu.
Cim.
Neymiş?
Cim.
Aferin. Bu ne?
R. Ş.
Aferin.
Hayın hayın. Hayın hayın.
Evet. Bu?
Nun.
Neymiş?
Nun.
Aferin. Evet arkadaşlar, gör Evet arkadaşlar görüşürüz. Evet arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Like yapmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Ee, yine bana yorumlarda yazabilirsiniz. beş yüz yetmişe söylediğimde yazmışsınız ki kardeşinle video çeker misin? Ben de sizi kırmadım, çektim. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.